Milliyet T V'de Bizden Duyun'la karşınızdayız. Haftanın en önemli magazin olaylarını ve son dedikodularını sizler için araştırdık. Neler olduysa hepsini bizden duyun. on dokuz yıllık beraberliklerini tek celsede noktalayan ünlü çiftin evliliğini şiddet mi bitirdi? Geçtiğimiz aylarda ameliyat olan sanatçı safra kesesinden çıkarılan taşları kime hediye etti? Yeni bir birliktelik mi doğuyor? Ünlü oyuncu Ceyda Düvenci bakın hangi ünlüyle beraber? Serenay Sarıkaya, Çağatay Ulusoy'la biten ilişkisi hakkında ilk kez konuştu. Güzel model Bar Rafaeli'nin yaptığı striptiz ülkesi İsrail'i karıştırdı. Model eleştirilerin hedefi oldu. Amerikalı beyzbol oyuncusunun on yedi yaşındaki kızı porno yok diye sözleşme imzaladı. on dokuz yıl önce evlenen Emel Acar'la iş adamı Erdal Acar'ın evlilikleri tek celsede sona erdi. İddiaya göre çocukları için ihanete göz yuman Emel Acar'ın yaşadığı son olay bardağı taşıran son damla oldu. İddiaya göre Erdal Acar bir gece yarısı öfkesine yenik düşerek eşini feci şekilde dövdü. Yüzü şişen Emel Acar dayak olayından kimsenin haberdar olmaması için dışarıya adım bile atmadı. Sosyetik güzel davetlere katılmamakla kalmayıp sosyal medyadan yaptığı fotoğraf paylaşımlarına da ara verdi. Emel Acar mahkemede Erdal Acar'dan maddi ve manevi hiçbir talepte bulunmadı. Alişan'la birlikte Her Şey Dahil isimli programı sunan Çağla Şikel gittiği mekan çıkışında gazetecilerle sohbet etti. Şikel geçtiğimiz ay safra kesesi ameliyatı olan Alişan'ın operasyonla çıkarılan taşları kolye yaptırıp kendisine hediye ettiğini söyledi. Güzel manken sağ olsun Alişan güzel bir jest yapmış ama her zaman takmayacağım dedi. Geçen yıl kızının babası Engin Akgün'den boşanan Ceyda Düvenci iddiaya göre iki hafta önce Pharrell Williams konserinde beraber eğlendiği oyuncu Özgür Çevik'le flört ediyor. İkili önceki hafta oyuncu sendikası seçimine katılmış, beraber çektikleri selfie'yi sosyal medyadan yayınlamıştı. Geçtiğimiz günlerde aşksız yaşayamam açıklamasını yapan Ceyda Düvenci, Özgür Çevik'le daha sonraki günlerde yine baş başa görüldü. Medcezir dizisinin yıldızı Serenay Sarıkaya biten ilişkisiyle ilgili ilk kez konuştu. Oyuncu önceki gün reklam yüzü olduğu markanın tanıtımına katıldı. Çağatay Ulusoy'la birlikteliklerini ilk kez kabul eden genç oyuncu ayrıldıktan sonra çıkan dedikodularla ilgili olarak basında çıkan haberler gerçeği yansıtmıyor. Sonuçta ayrıldık ama dizide hiçbir sıkıntımız yok, her şey yolunda, yeni sezon çok daha iyi olacak, mutluyuz diye konuştu. Aynı dizide oynayan ikilinin ilişkilerinin bitmesinin ardından sette konuşmadıkları ve bu yüzden yönetmenin de sıkıntı yaşadığı konuşulmuştu.
Victoria's Secret'ın seksi meleği Bar Refaeli bir gözlük firmasının reklam çekimleri için kamera karşısına geçti. Çekilen reklamda Rafaeli'nin striptiz yapması ülkesi İsrail'de eleştirilerin hedefi oldu. İsrailli ünlü modelin reklam filmleri daha önce de birçok kez kendi ülkesinde tepki çekmişti. Reklamda İsrailli model boru dansı yaparken görülüyor. Amerikalı eski beyzbol oyuncusu Jose Canseco beş yıl boyunca porno içerikli hiçbir projeye dahil olmayacağına söz veren on yedi yaşındaki kızı Josie için endişeli. Modellik yapan Josie, on sekiz yaşından küçük olduğu için Los Angeles mahkemeleri huzurunda hakim onayıyla bir sözleşme imzaladı. Sözleşmede Josie'nin beş yıl boyunca pornografik veya çıplaklık içeren bir projede yer almayacağı yazıyor. Ancak modellik yapan ve zaman zaman vücudunu sergileyen fotoğraflar çektiren Josie için bu oldukça tuhaf bir sözleşme. Josie on sekiz yaşını doldurduktan sonra bile bu sözleşmenin dışına çıkamıyor. Aksi takdirde yapımcı şirket Josie aleyhinde dava açabilecek. Sosyal medyayı sıkça kullanan ünlüler bakalım bu hafta hangi resim ve videoları paylaşmış.
As you can see, I'm cooking an organic chicken breast. <laughs> You gotta chop it up, chop it up. I know what I'm doing. Hey, step away from the stove.
Haftaya yepyeni haberler ve son dedikodularla yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.